Vehhabilik hareketinin nasıl geliştiğini, neler olduğunu Hicaz coğrafyasında neler olduğunu şöyle kısaca bir hatırlatmak istiyorum. Konuyla ilgili arkadaşlar son derece önemli kaynaklar var elimizde. Birinci dereceden gözlemlere dayanan önemli şahitlikler var. Bu şahitlikleri alın, okuyun. Mutlak surette bunlardan haberdar olun. Osmanlı'nın orada görevlendirdiği bir paşa var. O paşanın günü gününe tuttuğu notlar var. Hatta bunlarla ilgili bizzat Vehhabi tarihçilerin gün gün tuttuğu notlar var. Oralardan size bir kısım şeyleri nakledeceğim. Dönemin iki tane ünlü tarihçisi var. Hareketin başından itibaren Muhammed bin Abdülvehhab'la beraber olmuşlar. Adım adım, gün gün olayları birlikte yaşamışlar. Bunlardan birisi İbni Bişir, diğeri de İbni Gannam'dır. Bunlar vakanüvistir. Hareketin başından itibaren beraberce gün gün olayları not tutmuşlar. Günlük şeklinde tutmuşlar ve bunlar bunu bize aktarmışlar. Bunların bize naklettiği bir iki şeyi size aktarayım. Bu hareket ilk ortaya çıktığı zaman arkadaşlar, Taif'te Muhammed bin Abdülvehhab'ın kendi memleketinde bir huruç hareketi olarak ortaya çıktığı zaman yapılan propagandayı çok net bir şekilde bu tarihçiler bize anlatıyorlar. Bu harekete muhalefet eden Osmanlı'nın oraya atadığı valiler var. Hatta oradaki evladı Resulü yani seyit ve şerifleri Osmanlı orada resmi görevliler olarak, devlet görevlileri olarak atamış. Orada o seyit ve şeriflerin bu Vehhabi hareketine direnmeleri var. Gerek bu direnmeler hakkında, gerek Osmanlı'nın Mehmet Ali Paşa'yı Mısır valisi olarak görevlendirdiği Mehmet Ali Paşa'nın oğlu Tosun Paşa ile birlikte oraya gönderdiği Osmanlı ordusuna karşı Vehhabilerin hareketleri var, isyanları var, efendim şeyleri var. İbn-i Gannam ve İbn-i Bişir de bu hareketleri günü gününe not etmişler ve anlatıyorlar. Söyledikleri şu arkadaşlar: mürtetler falan yerde geldiler, muvahhidleri, İslam askerlerini işgal ettiler, mübarek beldeyi işgal ettiler, muvahhidlerin üstüne saldırdılar, gaddarca, kalleşçe bilmem ne yaptılar. Muvahhidler falan zaman mürtetleri kılıçtan geçirdi, bilmem ne yaptı filan. Diyorsunuz sanki Haçlı seferlerine direnmiş bu adamlar. Arkadaşlar Taif'te ve daha başka yerlerde bu adamlar Srebrenica katliamına benzer, bu katliamdan hiç de aşağı kalmayan katliamlar yapmışlar. Vehhabilik tarihini lütfen okuyun. Tarihi Vehhabiyan arkadaşlar okuyun. Eyüp Sabri Paşa Tarihi Vehhabiyan. Okuyun arkadaşlar. Bu kitabı Bedir Yayınevi neşretti. Başka neşri de vardır belki, bilmiyorum. Eyüp Sabri Paşa, Osmanlı Paşası olayları günü gününe yaşamış ve notlar tutmuş. Eserinin adı Tarihi Vehhabiyan. Okuyun, orada göreceksiniz. Taif'i işgal etmişler. Muhasara etmişler daha doğrusu, kuşatmışlar. Oradaki ehli sünnet ulema, insanlar, halk direniyor. Kendilerini küfürle itham eden bir hareket var. Osmanlı'ya baş kaldırmış bir isyan, bir tuğyan hareketi var. Bu adamlar da hem memleketlerini savunuyorlar hem akidelerini savunuyorlar. Muhasara edilmiş Taif. Günlerce orada Taifliler aç ve susuz kalmış. Eyüp Sabri Paşa diyor ki, kedi köpek etleri yemeye başladılar. Hatta ağaç kabuklarını kemirecek kadar yiyecekten mahrum kaldılar. Sonra canlarına, ırzlarına, mallarına herhangi bir halel gelmemesi şartıyla silahlarını teslim edip teslim olmayı kabul ettiler. Geldiler Vehhabi ordusu, çapulcular, silahlarını aldılar, topladılar. Erkeklerini çıkarttılar şehrin dışına. Söz verdikleri halde orada binlerce insanı katlettiler. Sadece Taif'te olandır bu arkadaşlar. Sadece Taif'te. Buna benzer şeyleri Ahsa'da yaptılar, başka yerlerde yaptılar. Dolayısıyla Vehhabilik tarihini okuyun. Osmanlı'nın gözünden okumayın. Bu adını verdiğim İbn Bişir'den, İbn Gannam'dan okuyun. Keşke birileri bunları Türkçe'ye tercüme etse de orada sergilenen katliamı sokaktaki insan okusa da haberdar olsa. Arkadaşlar, Filistin'deki zulmü kınıyoruz. Doğu Türkistan'daki zulmü kınıyoruz. Sırpların Boşnak Müslümanlara yaptığı zulmü, Çeçen zulmünü kınıyoruz. Ya aynı şey yanı başımızda, Hicaz'da, o mübarek topraklarda ümmeti Muhammed'e aynıyla yapılmış, aynıyla. Çoluk dememişler, çocuk dememişler, kadın dememişler. Kılıçtan geçir, katliam yapmışlar. Fakat nasıl bir talihtir bu? Açın Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisinde Vehhabiliği okuyun ve suya sabuna dokunmayan şeyler göreceksiniz. Vehhabilik diye bir hareket var ya, o coğrafyayı arkasından gelen aşamalarla birlikte Şerif Hüseyin üzerinden, başkaları üzerinden emperyalistlerle işbirliği kurarak Osmanlı'dan o coğrafyayı koparan bir isyan hareketi var. Hem siyasi isyan hem itikadi isyan. Ve biz bu isyan hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Bu normal midir?
Suriye'nin bazı bölgelerinde kedi köpek etlerinin oranın imamları tarafından helal kılındığı söyleniyor. Doğrudur, yani insanlar yiyecek bir şey bulamıyorlar ve muztar kalmışlar. Ez darurat tubihul mahdurat, mahzurat, zaruretler haramları mübah kılar. Adamın yiyecek ekmeği yok. Kedi eti yiyecek, ne yapsın? Vehhabiler Mekke'yi, Medine'yi, Taif'i istila ettikleri zaman bu meşhur e, isyan esnasında Mekke'yi üç ay istila etmişler. Üç ay. Mekke'de de insanlar aynen böyle kedi köpek eti yemek zorunda kalmış. Şimdi diyoruz ki ümmetin hak halifesi odur. Ona biat etmeyen cahiliye ölümüyle ölür. Evet, yani böyle zaruretler oluyor, Allah göstermesin.